Nasıl yapabiliriz? Merhaba sevgili dostlar, videonun başındaki özelleştirilebilir duvar kağıtlarını nasıl yapıyorum öğrenmek istiyorsanız bu videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. İsterseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle Mi Fit uygulamasını açıyoruz. Telefonumuzdaki Bluetooth açık ve Mi Band'a bağlı olması gerekiyor. Profile giriyoruz. Profilde profile geldiğimiz zaman Mi akıllı bileklik beşe tıklıyoruz. Sonra mağazaya gidiyoruz. Mağazada gördüğünüz gibi çeşitli duvar kağıtları var. Sünger Bob'un hareketli duvar kağıtları var gördüğünüz gibi. Şöyle gösterebilirim. Sonrasında aşağı indiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi kendi duvar kağıdımızı koyabileceğimiz kadranlar. Aşağı indiğimiz zaman değişik kadranlar bizleri karşılıyor. Teknolojik temalar ve daha birçok tema mevcut. Bakmanızı tavsiye ederim. Bizi ilgilendiren bu kısım sevgili dostlar. Bu kısımdan gördüğünüz gibi beş tane farklı kadran var. Bunlardan istediğinizi seçebilirsiniz. Benim en beğendiğim kadran beşinci kadran. Neden diye soracaksınız. Saat ve tarih alt kısmında ve üst kısım tamamen bize kalıyor. Sadece şu en üst kısımda pil göstergesi, Bluetooth gibi ikonlar var ama onlar e, küçük olduğu için rahatsız etmiyor. Sonra saatin ve tarihin rengini değiştirebiliyoruz. Böyle koyduğumuz renge bağlı değiştirebiliyoruz. Sonra burada arka plan kişiselleştire basıyoruz. Buradan ya fotoğraf çekebiliyoruz ya da e, galeriden seçebiliyoruz. Ben seç diyeceğim. Sonra anlara gidip şu fotoğrafı seçmek istiyorum. Şöyle istediğimiz boyutta seçebiliyoruz. Evet, ayarımı yaptım. Sonra tamam diyorum. Şurada gördüğünüz gibi bir ikon var. Buna tıkladığımız zaman saatte nasıl görünecek onu şimdiden görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğrafta yazı olduğu için saat pek iyi gözükmüyor. O yüzden saatin rengini değiştirebiliriz. Şöyle değiştirebilirsiniz. Renginizi de ayarladıktan sonra senkronize et diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bilekliğe senkronize oluyor. Kişiselleştirilmiş duvar kağıdımız ve temamız bilekliğe doğru gidiyor. Bilekliğe ulaştı. Gördüğünüz gibi duvar kağıdımız şöyle gözüküyor. Gayet kaliteli. Ben bu kadar beklemiyordum. Şöyle zoom yapacağım sizlere. Mi Band beşin ekran kalitesini görebiliyorsunuz. Resmen pikseller gözükmüyor. Yani bu fiyata böyle bir saat bence çok iyi. Bu arada resimdeki kişiyi bilenler yorum kısmına ne yazacağını biliyorlardır diye tahmin ediyorum. Bu videoda sizlerle birlikte Mi Band beşe nasıl tema ve duvar kağıdı koyabiliriz onu sizlere gösterdim. Mi Band serisi gitgide güzelleşiyor. Artık her şeyi mağazadan yapabiliyoruz. Eskiden A P K yoluyla değiştirebiliyorduk. Yani bayağı zor oluyordu.
O yüzden Xiaomi'den böyle iyileştirmeler görmek gerçekten çok güzel. Bu videonun da sonuna geldik sevgili dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.